Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 15-21 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Güneş hafta sonuna kadar İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Genel olarak yakın çevremizde olup bitenler, ticari konular, kardeşlerimizle ilgili temalar, yolculuklar, seyahat planlarımız, eğitimle ilgili konular hafta genelinde gündemimizde olabilir. Bu hafta Merkür 18'inden itibaren retro harekete başlıyor ve 12 Temmuz'a kadar Merkür retrosu hayatımızı bir şekilde etkileyecek. Retro gezegenlerin çok güçlü olduğu bir dönemdeyiz. Haziran ayında birçok gezegen retro, geri harekette. Venüs retrosu devam ediyor bu haftada. 25 Haziran'a kadar da sürecek ve ayın 18'inden itibaren Merkür de retro harekete geçecek. Bu nasıl bir enerji ortaya çıkarabilir? Genel olarak günlük hayatımızın biraz yavaşladığını hissedebiliriz. Bazı şeyler gecikebilir. Planlarımızı hayata geçirirken, uygularken zorlanabiliriz. Kısıtlamalar olabilir, bazı karışıklıklar olabilir. Retro gezegenler aslında dışsal olaylardan çok bize biraz içe dönme konusunda etkileyebilirler. Yani bazı şeyleri sorgulamamız, geçmişe dönük konularla ilgilenmemiz, bazen eksikleri tamamlamamız veya hani bazı hataları, yanlışları fark etmemiz yönünde imkanlar sunabilir. Özellikle Merkür zihnimizi yönettiği için düşüncelerimizi, ifade tarzımızı, her türlü iletişimle ilgili konuları yönettiği için Yengeç burcundaki bir Merkür retrosu hayata biraz daha duygusal bakmamızı, belki geçmişle ilgili duygusal konulardan, özellikle hani belki bilinçaltımızda tuttuğumuz konulardan daha fazla etkilenebileceğimizi işaret ediyor sevgili koçlar. Aileyle ilgili konular, aile içi ilişkiler, evinize ve yuvanıza ait temalar, biraz daha kendi özel alanınız, kendi güvenliğinizle ilgili olan konularda hassasiyetler de Merkür Retrosu'yla beraber artabilir. Ve belki ailede ya da evinize ait, yuvanıza ait bazı çözümlenmeyi bekleyen geçmişe ait konu ve kavramlar da bu dönemde gündemimize daha fazla taşınabilir. Evet, ve ayın 21'inde Güneş İkizler Burcu'na, Yengeç Burcu'na geçecek yaz gün dönümü ve hemen yine aynı gün 21 Haziran'da Yengeç Burcu'nda yeni ay ile beraber Güneş tutulması yaşayacağız. Yılın 2020'nin ilk güneş tutulması bu. Çok da önemli çünkü en az önümüzdeki 6 ayı önemli şekilde etkileyecek, belirleyecek bir güneş tutulması. 0 derece Yengeç Burcu'nda olacak.
4. evinizde olacak ve bu yine aile konuları, yuva temalarına işaret ediyor. Ebeveynlerinizle ilgili konular, yaşam alanlarınız, belki kariyer hedeflerinizle ilgili konularda bir yenilenme, yeni bir başlangıç enerjisi taşıyor ve bu yenilik bir şekilde aslında dışarıdan da izlenebilecek, fark edilecek, hızlı, güçlü, önemli bir etkiyi de barındırıyor kendi içerisinde. Toplumsal alanlarda da çok önemli bir tutulma. Bu yengeç tutulması. Bununla ilgili ayrıntılı bir video hazırladım sizler için. Henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalındaki güneş tutulması videomuzu da lütfen izleyiniz. Gezegeniniz Mars hafta boyunca Balık burcunda olacak. Biraz içe dönüyüz, biraz hassasız, duyarlıyız. Özellikle yakınlarımıza karşı, ailemize karşı daha duyarlı, daha hassas bir dönemdeyiz. Mars hafta ortasından itibaren Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter'le ve Plüto'yla olumlu açılar içerisinde olacak. Bu özellikle üstlerimizden, aile büyüklerimizden veya çalışıyorsak kariyer ortamında otorite pozisyondaki kişilerden maddi manevi bazı destekler alabileceğimizi, yardımlaşma temalarının öne çıkabileceğinin işaretçisi. Yani en azından ihtiyaç duyduğumuz o destekleri enerjisel anlamda bulabiliriz hafta ortasından itibaren. Bu da bize daha fazla güç ve güven verebilir sevgili koçlar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.